Ve maç başladı. Bahri kafa attı.
Allah! Ahmet Ahmet!
Ahmet'ten şık bir çalım ama Mustafa aldı.
Ahmet! Bari geç!
El var, el var, el var, el var.
Elma! Elma!
Free kick. Free kick. Geç free kick oyun. Çabuk çabuk çabuk. Kick. Başla. Kullan.
Neden kaleye vuruyorum ben?
Sen kullan. Barış'a geçiyor.
Ha?
Vuruyor ve gol değil. Bahri top.
Tamam.
Bahri. Cassano vurdu. Top Barış'ta. Barış. Ah. Mustafa vuruyor. Ahmet dönüyor. Bahri. Ahmet.
Abi ben sen ya. Aferin bak. Elma.
Oyna oyna.
Mesaj bundan güzel oynuyorum ha. Çekiyor ya ondan güzel oynuyor. Yoksa böyle hep Aferin bak.
Ya be.
Ne oğlum bizi? Gel. Ya çek.
Çekil lan, otur otur. <laughs> Yok açamıyorum. Messi. Çekil lan.
Bari.
Dokunma topa.
Bari. Bak. Beni. Kalenin önünde.
Savunmadan dönüyor.
Bahri vur. O kale mi?
Ahmet çalım yaptı görsünler.
Gidelim gidelim. Bravo.
<laughs> Mustafa Ahmet yine.
Ay bana yavaş. Ay. Neden? Mehmet abi.
Mustafa'dan şık paslar. Barış kesti. Bahri vuruyor. Avut.
Kalkma ya. Bu kale kalkma ya.
Barış. Bahri. Mustafa. Eee gol atamadılar. <laughs>
Ya Mehmet abi ya.
Gol!
Ya
Gol attı Mustafa.
Mehmet abi ben bu kadar oynamayla gol oluyor duruyor ya.
Ona ben nasıl vuramadım?
Oyuncu değişikliği değiştir.
Yani ben bunu
bir sıfır bekle. Mustik bu tarafa bak. Gol atan oyuncu. <laughs> Tamam oyuna devam. Başladı. Yusuf oyuna girdi. Vuruyor direkten ve gol Bahri. Bahri. Bahri sevindi.
O zaman kalktı gol olmuyordu.
Bahri kesiyor. Yusuf. Bahri çok güzel şık hareketler. Ba Mustafa. Mustik. Şık hareket iki kişi. Aradan muhteşem bir pas Mustafa'dan. Oyna. Avantaj. Bahri'ye. Bahri vurdu ve gol. Bahri.
Üç sıfır.
Şık bir çalım Bahri'den yine. Bahri.
Oha!
Faul, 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 faul. Faul. Sikiyor.
Ya!
Vuruyor iki kişiyi kurtarıyor.
Malik! O giriyordu ya.
Şık bir çalım. Bahri yine Mustafa yine.
Evet sana.
E, rezil oldunuz lan YouTube'a.
Mali yakala! Mali!
Bahri'den şık bir çalım. Bahri geçti mi? Ahmet'te top. Ahmet. Bahri topu aldı. Bahri çekil Samet orada. Mustafa kesti topu.
Aç orada Yusuf.
İyi.
Ya Yusuf hadi ya.
Kaldı top orada. Yusuf pas bekliyor arkadaşları. Çok fena yukarı kaldırıyor. Ahmet de
Tarihi bile geçemiyorlar lan.
ah ayağım.
Ben de bilemedim. Yumuşak ama.
Ya yürü git geçiyormuş. Hadi be Mustafa. Evet ayakkabısı çıktı.
Bitireyim.
Gol değil. Karambole bakın arkadaşlar. Ve gol! Gol Ahmet atıyor. Ahmet Güneş'ten.
Ay ben attım.
Ahmet Güneş'ten.
Ya yapma onları.
Babaanne. <laughs> iki bir maç. Bahri kesiyor topu. Yusuf aldı topu. Orta mı kaldıracak? Kaldırdı. Bahri yakaladı topu. Bahri açık bir pas. Mustafa da. Mustafa geri pas. Vuruyor ve Yusuf gol atıyor Yusuf.
Adam olun ben adam olsun lan.
iki iki. üç iki. Mustafa çok pas oynuyor artık. <laughs> Deli oldu Yusuf. İzliyorsun sayın seyirciler. Bunu face açacağım. Bahri yakalayamadı topu. Yakalasaydı çok büyük tehlike. Ahmet'ten şık bir pas Yusuf'a. Yusuf'tan Mustafa'ya geldi. Mustafa nereye vuruyorsun?
Çalımı çek.
Ahmet al topu. Bahri'ye bir çalım. Yusuf. Yusuf ara düşecek mi?
Yapıyorum beni bekliyorum.
Bahri yanlış bir pas verdi.
Abi var ya.
Vurdu. Mustafa nereye? Bak şuraya, Allah belanı versin senin Sabri. Ahmet topu aldı. Açıldı. Ortayı kaldırdı. Mustafa'nın golü. Mustafa'yı orta kaldırıyor ve gol alıyor. Ama vurdu evet. Ahmet de güzel orta açtı. dört üç.
Sekiz. Dört.
dört üç. Mustafa topu yine çıkardı. Bir şıkının duvar pası denemesi olmadı. Kim basıyor? Mustafa.
Gol oluyor daha gördün mü sen?
Mustafa'nın top ortada. Ondan da orta. Bahri nereye? Allah belayı verecek sana. Yusuf aldı topu Ahmet'e. Ahmet. Ahmet Bahri topu kaptı ayağından. Bahri, Ahmet teke tek mücadele. Mustafa da gidiyor. Ahmet verdi pası. Mustafa'dan çıkmış çalım. Yusuf vuruyor. Mustafa vuruyor ve gol. beş üç. beş üç. Ahmet aldı. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Pozisyon tekrar tekrar. Çalım yapmak zorundasın. Şimdi başladı. Bahri basıyor. Alıyor tüm topu alıyor. Bir vuruş. Vuruş Mustafa'nın golü.
Zaten Mehmet abi.
altı üç. O vurdu, şutlu çekti.
Tamam ya.
<laughs> Kavga kavga Allah'ımı size veririm.
On lira var. On lira.
altı üç. Hadi başlayalım, cıvıtmayın.
Ama bana çarptı vurmadı.
Çarptık, Allah kendini söylüyor lan çarptık.
Sekiz gol. Yirmide bir tane attı. Yirmide bir tane.
Barış topu alıyor. Top top alıcı.
Onda biter Mehmet.
Çekiyoruz top alıcı. Fare Allah.
Mustik vurdu ve gol değil. Yusuf da vurdu. Bahri kesiyor. Mustik yine. Bahri. Mustafa Bahri. Ve gol mü geliyor? Değil. Gol değil. Olmadı. Karambol oldu yine.
Yavaş at.
Vuruyor, Ahmet kesiyor. Muhteşem hata. Oo!
Aa, doksana gitti.
Güzel bir pas. Mustafa vurdu Yusuf da. Yusuf. Pas bekliyor Ahmet içeride. Yusuf sektiriyor, hava atıyor. Kızlar geçiyor şimdi.
Hayır.
Oyna.
Bu yapıyor Mehmet abi ya.
Bir şey yok, oyna.
Bayrak çabuk.
Bahri. Bahri bir pas attı. Yerden.
Bu ne lan? Paraları ver.
Bakayım. Sahte onlar. Bakayım.
Hmm.
Mal. Seni kandırmışlar.
Ben burada daha gol.
Nereden buldun onları?
Bu para ne ya böyle?
Nereden buldun?
Yusuf verdi.
Kim verdi? Oğlum onlar euro ama eski. Sayılmıyor şimdi.
Neden ayağıma vuruyor Yusuf?
Sevin apuç attı.
Kartal var. Bunlarla taso bile oynanır be, değil mi?
Versene bir tanesini bak. Bir tanesini bakayım şunların altındaki yazıya. Çok eski para oğlum bu.
Baba.
Çok eski para. Euro oğlum o, euro. Euroların parası demir. Oğlum ortada dolaşma. Yırtıyor kendisini.
Adam olsunlar oğlum ya. Hayır. Ben bir şey yok. Samet.
Top oradan oraya gidiyor. Bahri geçirmedi. Mustafa'dan şık bir çalım. Ve gol. altı beş. Bir şey yok. Öyle yaparsan da bir gol yersin.
Abi o kadar. Hareket yap, hareket yap. Ne sakın söylüyorsun? Ben bakayım, bak bak. Aa, adam bulur.
Çok hızlı gidiyorum ya. O topu bir derlerse kafanı yamulturum senin ha. Çıktığın yere geri sokarım seni.
Seni
Bir şey yok, oyna devam. Hadi be, bacak arası girdi. Bahri.
Yok.
İki takımdan da şık hareketler. Bahri basıyor. Bahri kıpkırmızı oldu karayken.
Kale vurursa tehlike vuruyor. Yusuf dokunuyor, Bahri koruyor. Helal lan Bahri. Face'i atacağım oğlum sizi.
Aman.
Atacağım oğlum. Vuruyor ve gol. yedi dört yedi beş yedi beş.
Ananı kızı. Bizden başlıyor ne oluyor bunlara Mehmet abi?
Doğru verin lan.
Yusuf geç oraya. Ya o değişikliği yap. Yerine ben
Ver bakayım bana. Bir tane versene mi?
Niye? Zaten yine bir
Hadi lan. Seni oyuna sokayım. Face'i de atacağım seni.
Yusuf aç ortaya lan.
Tamam mı?
Bu koşuyor.
Paraları ben Yusuf'tan söyle, ben bilmiyorum. Yusuf verir mi vermez mi? Yusuf! Eski. Vereyim paraları. Hayır diyor.
Oğlum bir tanesini ver lan, zaten geçmiyor oğlum bunlar.
Bak yakın orada. Yusuf'un yerine ben gideyim.
Beleşçiye bakın. Bu da sadece Bahri ile ve gol yedi altı. Ahmet at. Evet.
Mehmet abi. Oğlum adam.
Peki oradasın oraya niye böyle?
Allah.
Gol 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 sıfır sıfır.
Hayır.
Ben ayağımla vurdum. Ve ben orada vurdum. Ben vurdum.
Ben çekmeye başladım artık.
Vallahi yedi yedi.
Ben de oynayayım lan.
Eğlen kafanı. Sen bana vermiyorsun oğlum.
Bir şey izin vermiyor benim Yusuf'um.
Bana ne oğlum. Söyle ona. Yusuf vermiyor mu? Ömer Lepli. Direkten dönüyor aman tanrım. Yusuf vermiyor mu? He? Bir tanesini vermiyor mu?
Ya Yusuf gitsene ya. Ha geliyor. Geliyor. Seni hesap söylüyor.
Özgür! Özgür!
Ey kafanı kafanı ey kafanı.
Özgür!
Oba ortaya bak. Bir euro kazandım yani. Ama geçmiyor Allah benzer.
Ben de oynayayım. Yusuf'un yerine.
Yusuf bana bir şey verdi öyle oynuyor oğlum.
Yusuf'a bir şey olursa? He?
Yusuf bir şey olursa. Bana ne olmaz.
Bacağı şey olursa ben...
O iyi işler tutmaz beni. Ha o zaman Barış'ı veya seni sokar. Çekil oradan.
Kimin top?
Top benim.
Ahmet tuttum şunu.
Remsimi getireyim mi sen sen?
Değil.
Amına.
Gol. Gol dokuz yedi. dokuz yedi. Allah belanı versin senin. Gol oldu dokuz sekiz, pardon izle, izletemedik.
Bir gol önce ben attım, izleyin.
Faremiz
Tamam.
sekiz bak. ona yedi. ona sekiz ve